Teşekkür ederim.
Rica ederim. Elimden gelse sana karanfil yetiştirmek için dönüm dönüm bahçeler satın alırdım.
Bak hele neler de biliyormuş Tarık Bey oğlumuz.
Nereden biliyorsun adımı?
Ne yaparsın, mesleğimiz. Evleniyor musun?
Kim söyledi?
Şu zıpırlar anlatmışlar bizim kızlara.
Eşşoğlu eşekler. Benimle dans eder misin?
Bu gece burayı kapatmışsın oğlum. Ama bu fiyatın içinde ben yokum.
Ya kötü bir şey mi dedik?
Bilir misin dans etmesini?
Ormandan gelmedik ya.
Kalk bakalım.
Dedikleri kadar güzelmişsin.
Yemezler o tavlama numaralarını.
Senin için fesat be. Hem çok yorgun görünüyorsun.
Hı, yo.
Yo yo anlarım ben. Neredeyse düşüp bayılacaksın.
O kadar sıkıyorsun ki havasızlıktan öleceğim.
Ben senin yerinde olsam gider yatardım.
<laughs> Maşallah iyi tezgah kuruyorsun.
Benimki insancıl bir teklif. Çok rahatsızsın. Evine kadar götüreyim seni.
Allah razı olsun. Başka bir sıkıntın var mı? Müzmin basur filan?
Turp gibiyim. İzin alayım sana.
Bana bak acemi damat, çok tuzluya patlarım sana.
Bayılırım tuza.
Nereye?
Çıkıyoruz, benim davetlim. Ben paltomu alıp geleyim.
Ne haber lan?
Fıstık bir orta yaptı abi. Kardeşi yükselip tak bir kafa tam 90'dan langırt.
İyisin.
Ne o?
Bekliyoruz abi.
Oo, bekle oğlum bekle.
Ne demişler, sona kalan öne kalır. Biz cezamı çekiyoruz.
Oturmaya mı geldin buraya? Mal çekeceğiz, çocuklar seni bekliyor.
Biraz evvel gitti.
Gitti mi? Nereye?
İlahi oğlum, ne bilirim ben. Merak etme, geldiğini söylerim. Teşekkür ederim.
Götür bunları.
Oldu, sen bilirsin.
Hop oğlum, uyuyor musun? Oynasana.
Sen oynasana benim yerime.
Ne oldu buna ya?
Aa, Ne oluyor bu kerize be? Allah Allah!
Benimle geleceksin.
Hayır!
Ne oldu?
Akşam dönerken birkaç sarhoş yolumu kesti de baba.
Nerede oldu bu olay?
Kahvenin biraz ilerisinde baba.
Nereden geliyordun?
Bir arkadaştan baba. Anneannesi ölmüştü de taziyeye gitmiştim.
Kayınpederin telefon etti. Hiç uğramıyormuşsun.
Giderim baba.
Bütün arkadaşlarına sordum. Onlar da bilmiyorlar.
Kızdan hoşlanmadı mı dersin?
Zannetmem baba. Daha nişanlanmadan evvel sevişip koklaşıyorlarmış. Gizli gizli arabaya atıyormuş kızı.
Bırakma peşini.
Daha erken bekliyordum seni.
Nereden biliyordun geleceğimi?
Mesleğimiz, ne yaparsın?
Bu gece çıkar mıyız gene?
Yorgunum.
Yarın sabah seni bir yerde beklesem.
<laughs> Liseli kız mıyım ben?
Peki nasıl göreceğim seni?
Görüyorsun ya.
Bak kızım, oynama benimle.
Ne olurmuş? Yoksa beni de mi dövmekle tehdit edeceksin?
Nereden çıkardın bu masalı?
Gelmiyorum ulan, bas git!
Bağırma.
Ne olurmuş bağırırsam? Çok gördük senin gibi dayıları.
Yahu kızım ben...
Git yoksa fena olursun. Ah!
Dün gece telefon ettiler. Bardaymışsın.
Bir borcum vardı. Ödemeye gitmiştim baba.
Yalan söyleme.